Həbətcə nə komutla əşyalar alacağıq? Yəni Minecraftda olmayan. Heç bir versiyasını, ancaq Java-da olan və biz bunu beta də edəcəyik. Hazır mı videomuzu başlayaq? Birinci cəlim bu komut bayaq nə var, nə yox. Birinci bu komut bloklarını buruna tasına pro. Çağ bu. Bu indi birinci bu 3 komut bloğu ilə başlaq. Birinci bu, ikinci bu, üçüncü də bu. İndi bunları necə alacağıq, siz göstərsiniz. On va dinəxə gəldik. Ağçıdan qəbul edirik. Bura yazırıq. Givə. Bax bura gəlirsən. Adamlarındır. As. As Komman. Yok. Bir ilaç verildi. bir ilaç yani bela. Şimdi yani. sıra bu zincir komutluyonda.

Yok. Oh, bu olur. da belə. 100. Bravo. Ha. İndi bu İndi bu ilə mən bax bu ikisi iləm qalanları belədir. İndi bu bu, bir de bu. Bunu yani normalde özümüz deyilir. Size göstereyim. Ne tər Buradan mıknatıs taşı alırız. Buradan da pusula. Pusula, pusula, pusula. Ha. Sonra mıknatıs taşını koyursun. Gördüğünüz gibi 19 sene oldu. Yani böyle de. Bunu özünüzə indi barieri necə alarsınız? Başlaq, indi <tuklar> düşünürəm. Yenə verəm amma. Revidəcək. Eh. Hə. İndi bunu necə alarsınız? Birinci isti la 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 la. Yapı boşluğu. Hə. Ki var. Çatın, bir yerdən çamlıqdan. Başka ne oynasın mı istedim o zaman? Buraya da Aha bir de. Oy. Yapı boşluğu. Bilo bela. Ya burada çıkıp Çin olmasın, Çin olmasın. Sen buraya gidin. Ben de şeyde video görmüştüm de Bunu ilk gördüm değil bildim o yapı boşluğu sayesinde cennet portalına gideceğim. Buraya gidin. Evet. Evet. Ama aslında bir şey yoktu. Ancaram indi bu bariyer ne kadar alarsız. Gibi. Alkum, en az, ape, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu necə də bunu belə qoyursun da. Baxın, bunlar belə bu görünməz blokdur yəni. Görünməz blokdur. Baxın, mən belə bir şey edirəm də. Qabağa. 2, 3 ata beləsəm basmır. Bunu əzinə gedir, bax görünmürək ha. Baxın da. Gedə bilmirəm qabağa. Ya yani böyle bir şey de. İndi hansı kaldı? Bu, bu yapabiliyor. Yapabiliyor. Bunu ne tarılarsınız? Bu da belə. Artık bu Blok yazız. Da void yok blok. Ayda dostlar çok özür istiyorum. Sap yaptım. K Bir de. Bir de. E ne? K okay. Ben bunu ben bunu A olarak okuyorum. Bu mənim çiyəm, heç bəyəmmədim onu, amma bax belə bir şey var. Davınıq qoyursuz belə, belə kvadrat əməli yaradır. İndi hə? bura bə girirsiniz. Və yüklüyə basırsınız. 64 elə görsüdə. Belə bir şeyə malikdir. Dostlar düz dinlə. bura da 60 63 nədir? 64 giririk. Hadi, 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 hadi. Bura yenə 64 giririk. Və gördüyünüz kimi belə bir şey əmələ gəlir. Belə. Baxın. görürsünüz. görürsüz. Görürsüz nə boydadır. İndi burada sıfırlaya Beyim, içler. Ay gel, bir birazdır. Çördüz de, burada yine Bırakın, bir. buraya biraz, biraz daha uzun oldu, 5 kere Buraya yine, yine. Bakın görmezsin. biz kök buraya yenə 1 yazırıq. Görürsüz də 1 blok var. 1 blok, kağız blok. Baxın də. Görürsüz. Və 1 blok. Bu da çox gözəldir, mən bunu çox bəyəndim. Hə, indi burdan hansı? 1, aha, nə etsəm? 5, 3. Ota bugün işe geç kalacak. Evde de evde. Bugün evde de. NPC çağırma yoluna Bunlar <laughs> Ağlamada, Ó, mesela, bu da. Ben yani yedim size Burada. Böyle vurursam. Ne de bunun karakterini de değişecek. 5 tane koyalım. 1, 2, 3, 4, 5.

böyle bir şeyde. Yoksa i̇şte bir tane basıp, Şimdi bunu ne tarz alırsınız? Yani bu Bunu ne tarz alır Siz. Belə. Değil. Belə. Give. Nuran, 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 ata 1 51 yazırsınız və 1 məsafə 51 yazırsınız. Və gəldin NPC çağırmanı tamamlayırsınız. Amma bu işıq bu da necə bax? Elə 5-6 yer sətrə oldu. Tamamış. Belə. Yəni qəribədir məsəl tam tamam blok alım şim blok əlimdən yox eləsəm sonuna qoyursan əlavəstan yoxdur indi bunu çəkib bunu nə tərəalarıq punktla da belə ha gəv ap nə idi o e, ha

sıfır yani siz bura 38 yazabilirsiniz. İndi dayan olmadı Bir de. 2 Altı. Olay. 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 Ve mesafe bölünün. Blok. atıyoruz. Buraya istiyorsunuz. 15 aslında. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Bunu kıra da bilmedi. Böyle elinize alıp şey. Bu da yapboz blok. Yapboz blok. Bu da yapboz blok ne tarzı? Ona yani renk de. Reddit. Reddit. Yok bu resmi şey Allah yazmadan çıkıyor. He. Give. A. A P. Ondan sonra G. Sağ. Jigsaw. Bella. Uydu askı ilə baxdıq. İndi bunu necə alarsınız? Dostlarım. Bunda belə. İndi yenə, yenə. A. Demək. Bunu da belə alarsınız. Uy. Aytdım. videomuz bu qədər, bu qədər idi. Bye bye.